Evet dostlar, Diyarbakır'ın Eğil ilçesindeyiz ve Eğil Gölü Barajı'nı ve Kral Mezarlıklarını ziyaret edeceğiz. Böyle iniş yolu tahta bir merdiven. Aşağı kordon boyuna ineceğiz şu an. Çok güzel bir manzara var. Böyle göstereyim. Böyle inişe devam edeceğiz. Evet, bunun inişi çok güzel. Ama bilemiyorum çıkışı nasıl olacak. Böyle süre gelen bir yol. İniş çok tatlı ama çıkış sıkıntı olacak gibi duruyor. Bakalım. Her şey sizin için. Sizler görün diye güzel anları size fotoğraflayıp, videolayıp hikayeletmek için iniyorum. Şöyle bir görsel var. Şöyle bir manzara noktası. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Şu manzara eşsiz. Yürümeye devam ediyoruz. Hava şu an kırk üç derece. Çok sıcak bir Diyarbakır gününe denk geldik. Ama değer. Bir şeyler. Evet, şu gördüğünüz yapılar arkadaşlar tarihi kalıntılar. Şöyle şuradakini de göstereyim. Bunlar kral mezarlıkları olarak geçiyor. Aşağıda görüşürüz. İniş yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Uzun bir yol. Sakın ama sakın spor ayakkabı dışında bir ayakkabı tercih etmeyin. Yani inebilirsiniz ama geri çıkamazsınız. Şöyle bir manzara noktası tekrar göstereyim. İniyoruz. Aşağıda görüşürüz. Evet dostlar, aşağıda görüşürüz dedik ama inebileceğim en aşağı nokta buraya. Çünkü bu yol şöyle aşağıdan inip ta böyle dönüyor. Çok uzun bir yol. Manzara noktası bu. Böyle tekneler var. Tekneler kiralanıp tekne turları da yapılıyor. Şöyle göstereyim. Ne kadar göründü bilmiyorum ama öyle bir yapı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kadar merdiveni boşa inmedim ben diye düşünüyorum. Değil mi dostlar? Evet, dönüş yolumuz çok uzun. Size iyi seyirler, bana da kolaylıklar.
Başladım.